Sevgili gençler, televizyon ve sinema meraklısı ve ileride inşallah profesyonel olacak olan gençler, hocanız da bana sordu nasıl yapıyorsun diye. Çok basit. Bilgili olacaksınız. Bilgisiz hiçbir şey olmaz. Meraklı olacaksınız. Meraksız bir şey de olmaz. Zaten merak bilgiyi uyandırır. Bilgiye ihtiyacı vardır. Açtır merak. Bilgi onun yemeğidir. O merakı ilk önce kendinde yarat, build up et, ondan sonra yemeğini ver. Onun da yemeği bilgidir. Bilgi olduktan sonra diğer kalanı kolay. Ha, nedir bu işin sırrı? Şu. Çok samimi olmak, efendim karşındaki ekrana arkadaşın gibi konuşmak. Ekran gibi değil. Elini kolunu onu görüyorum sunucularda. Rahatsızlar yani kamera karşısında bir rahatsızlık oluyor. Bende o yok biliyorsunuz o. Çünkü ben de onu kamera gibi görmüyorum. Arkadaşımla konuşuyorum. Şu anda sizle konuştuğum gibi değil mi? Yani şu anda sizle konuşabilirdim. Evet sevgili sinema film seyircileri, efendim ben Ayhan Sicimoğlu falan, öyle bir şey değil bu. Bu muhabbet ediyoruz. Los muhabbetos. Anladınız mı? Kameraya öyle bakar isen zaten ve bilgili isen aktarıyorsun. Bütün mesele bu. Yani arkadaşınla konuştun, kahve içiyorsun. Güzel bir yerde. Güzel bir ilkbahar sabahı. Hep de öyle olmuyor benim filmler. Bazen bayağı sıkıntı oluyor. Çok kameraman istifa etti, çok asistan ağlayarak terk etti falan falan. Bakmayın, mutfak göründüğü kadar temiz değildir. Lokanta iyi, yemekleri iyi ama mutfak biraz karamboldur yani. Koşuşturan vardır. Azarlarım efendim vaktinde de saat 7'de lobide deyince saat 7'de herkes lobide olmak zorunda. 7'yi 5 geç olursa onu orada bırakırım. Ve bir daha sefer yanıma almam. Çok ekip kovdum. İşin yarısında başka yabancı şeylerde atlayın ilk uçağı Yunan adasında koca bir kamera ekibi vardı. Hepsini dedim sabahtan ilk vapura biniyorsunuz, Türkiye'ye dönüp bir daha da beni görmüyorsunuz. Bitti. Yarı bıraktım. Sonra gittim başka kendi kameramanlarım ile işi bitirdim. Bir defa, iki defa iş yaptım ama olsun. İçim rahat, güzel iş yaptım. Yani işte üşenmek yok, tembellik yok. Her şeyi bileceksiniz, zamanında olacaksınız ve bunu dostça şeyi unutup, o mutfağın karambolunu unutup bir anda biraz da zor tabii o. Yani kavga etmişsin, kadını, bir kız ağlamış, asistan terk etmişse hemen çıkıp evet günaydın efendim falan deyip, yani o zor. Onu yapacaksınız. Aktörsünüz. Unutmayın, nedir işin sırrı? Merak. Merakın yemeği bilgi. Bilgiyle dolu olduktan sonra samimiyet. 3 tane nokta. Hoşça kalın.